Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz Cyberpunk'a. Ee, NimbusMare'ye tekrardan hoş geldiniz. En son Ityaka'ya gidecektik. Haydi motorumuza inelim. Jackie'den almıştık bunu biliyorsunuz. Jackie'nin motoru. Ya moruk. Hani ben bir şey yapmak istemiyorum size. Bir de ataraylar yapıyor bana ya. Hey mey diye. Ben illa Skippy mi çıkartalım kardeşim? Skippy. Yol üstünde bir yerlere uğrayabiliriz ama gerek de yok yani çok fazla. Şu ana hikayelerden biraz ilerlemek istiyorum. Ondan sonra sağ soldaki görevlere bulaşırız. Kardeşim koskocaman yol var. <clears throat> Tabii kendi yolunda gitmeyen bir motorcu olacağını düşünmediniz. Ama motorcular her zaman haklıdır. Ne? Hadi şarkı değiştirelim. Pop on shit. Nasıl şarkı? Mükemmel. Yes, no, yes, no. Yes, no, yes, no. Mükemmel bir uçuştu. Pardon beyler. Hoppa. Selamünaleyküm.
Out of my fucking way, now!
No can do, but you both can fuck off.
I'm N C P D in pursuit of a suspect who just fled into Dogtown.
And I give zero shits.
Kardeşim Meksika'ya kaçan Meksika'da kalır.
Back up to the city line, pork chops.
Amerikalılar sizi.
This zone's outside your beat.
Come on, Sarah. No point, let's roll.
Aman Seyra tabii kardeşim.
Oh, she's getting away.
Yapabileceğimiz bir şey yok. Haydi girelim biz de buraya. Ne okuyorduk buralarda? Kardeşim bizi buraya çağırdılar ama. Ne oluyoruz? Ha, Songbird.
What you got in the back?
Tamam bakalım.
The usual. Implant boxes and
Çekil diyor ama. Kardeşim arkana kartı varmış burada bir tane. Kupa kralı.
Yeah, where else?
Olur.
They come empty, leave full.
Sen kimsin lan? Niye yeşilsin sen? Hayırdır?
Mm-hmm. Look, I'm just a choom driving boxes around.
Tamam. Aha. Sen kimsin? Oğlum siz niye yeşilsiniz? Oo yo yo tam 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 bir şey yok bir şey yok bir şey yok.
Yeah, that's right. Now fuck off.
Sakiniz. Kaynak yapmıyorum size. Tamam. Derken saldırı mı uğradık lan? Ağzına sıçayım. Hata yaptık değil mi? Galiba ölüyoruz.
O ben oraya zaten bir türlü giremedim lan o kadar kalabalık arasına.
Oh, what the?
Savaşamıyorsun yani.
Uh, oh, it's like someone shoved my head in a vice.
V, you're gonna be okay.
Ah!
Breathe deep.
Kimsin lan sen?
Count to ten.
Ha, Songbird.
Recite a mantra. Whatever brings calm, helps you stabilize. Your nervous system took a big hit.
Tabii kardeşim, Meksika'da kumsaldayım ya. Öyle böyle değil.
Broke down. Racing heart, cold sweat.
Uzanmışım kumsala.
It'll pass.
Umarım. Haydi bakalım, geçeceğine inanıyorum. I hope so.
Uh, uh, fucking hope so.
I know about the bomb ticking in your head. If I could disarm it now, I would in a heartbeat.
Hangisinden bahsediyorsun? Senden mi diğerinden mi?
You'll feel better any second now.
V, something stinks here. Think she's she's fucking with the relic.
Bu delikle mi uğraşıyor?
How in the...
Oğlum nereden çıkarttın Allah Allah.
All true, Johnny.
Johnny Boy.
But don't you fret. You're both safe.
Nah, fuck off.
Both of us on the biochip protocol at once can trigger shocks for V, like you just saw now. Gotta cut you off. For your safety, for V's safety.
What the?
Ne oluyor oğlum? Oğlum Johnny nereye gitti?
Had to mute him for now. He hears you fine, just can't talk back.
Starting to put two and two together.
Herhalde bir Algezer'e benziyorsun ama.
You gotta be a netrunner. Damn good one at that.
Guilty as charged. Hopped on the Relic's cognitive protocol to dial in. I see and hear what you do. Just now, I'm on board Space Force One, sitting right across from Rosalind Myers, President of the United States of America.
Bayan başkanla.
The president? <laughs> Fuck. <laughs> I...
Sen ciddi olamazsın.
No. You're not joking.
Sen ciddisin.
Dead serious, yes.
Hı.
The plane's been hacked. Trajectory set for Night City. They'll bring us down to Dogtown soon. Our comms are down, most likely jammed.
Ne kadar zaman, yakın zamanda ama?
The relic was my only option. Right now, you're our one contact on the ground.
Diğerleri nerede moruk?
Plane got hacked, right?
Sen hackleyemiyor musun?
You're a runner. Can't override?
I could. All I need is twenty-four hours, the right setup, and a bottomless pot of coffee. None of that's available just now.
Telling me the N U S President Rosalind Myers is there with you.
Harbiden başka yanında mı lan?
Sitting right across from me. She knows the situation. Waiting for your yes.
How do I help and how much time you got?
Tamam, nasıl yardım edeyim moruk sizce? Ama sen bana nasıl yardım edeceksin, bir de o var.
Too little to avoid landing in Dogtown. Likely enough to minimize losses, save some folks. That's where you come in, V. The president's life, her safety, that's your top priority. She'll survive the landing. Dogtown, not so sure. You'll need to get her out of the plane before anyone else does.
Ee, şimdi bana yardım edebileceğinden bir şey yapmıştın sen.
Said you could help me. That the plain truth?
Just got a taste of my abilities, I believe. There's more. I can cure you. Once and for all.
Tamam hadi sana inanmak istiyorum ulan.
Can't know how much I'd really love to believe you, but...
I know, V. You've hit a dead end, nowhere to turn. Been there, believe me. Consider this, uh, an advance. Your relic's crowded with clusters of corrupted data. I'm dumping that, making room for stuff that'll actually be handy.
Ne oluyoruz?
Such as...
Some clean Nulltech combat stuff.
Ha, ekstra özellik geldi. Güzel.
It's just lying around, gathering dust.
Tamam, bakarız ona. Wow, parmak uçlarım karıncalanıyor bile. T'ye basalım şuradan. Hazineden neyi açalım? Kamuflaj. Bu ne? Savunmasızlık. Bu ne? Aa, ya, dur. Şunu açalım. Sonra da bunu açalım. Sessiz. Dediğim gibi ben sessiz ilerleyeceğim. Sessiz oynamayı seven bir oyuncuyum.
Feel a tingling in my fingertips. Kinda nice, actually.
Oh, it goes a lot further than tingling, trust me. Now listen, what I gave you is a skeleton soft, but the firmware's fancy.
Hmm. <clears throat>
It'll learn, grow with you. It'll improve if you feed it data. Combat analyses, logs of legendary ops, shit that make the N C P D piss its boots. Look around Dogtown.
Gotta get there first.
Main entrance is a no-go. You don't have an entry pass, and I don't have time to produce a fake.
Nasıl gideceğiz oğlum?
You'll slip in the back way, quiet as you can. We really don't need anyone spotting you, scanning you.
Guess so. After you.
Ladies first. After you o da olur. Sen hayırdır lan? Neyse dur, ulaşmayacağım size.
I'll be right beside you, as much as I can.
Nereden gidiyoruz? Önümden gidip yol göstersen ölürsün zaten. Buradan girebiliyor muyum?
Garage. There, past the fence. See it? Smugglers used to use it. Now it's your turn.
Kanka bir saniye, ben buradan girerim ya. Dur dur dur.
Try to sneak in. Maybe distract the guards. I don't know, something.
Dur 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 ben buradan girerim, dur dur. Ananı. Oğlum biz kendimizi görmüyoruz, sen bizi nasıl görüyorsun? Aa ayva yedik. Öldüm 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 öldüm. Öldüm öldüm öldüm. Tamam tamam, boşuna yol yokmuş moruk burada, dur. Aman ben kendi kafama göre girerim bilmem ne, yemedi. Ya da belki de sadece zamanlamayı tutturamadı. Hele bir gelsene sen. Az önce beni mi görüyordun sen? Göt. Bir lootunu alayım. Eyvallah.
Sana da geleceğim oğlum, bekle dur. T yirmi beş oldu. Ne bu? Düşmanları görünürlük değeri yüzde on azaltma olur. Onu ben nasıl hallederim? Buradan. Göt. Sen ne beni rahatsız edip duruyorsun? Bu arada böyle ses yaparsan çok fazla gürültü olur. Burnunu da tıkayacaksın ki nefes alamazsın. Bu işleri de biz öğreteceğiz ya.
Great. Now in you go.
Tamam.
Look for a net access point. Jack in that, and I'll be able to help you.
Bak hallederim ya. Sen güven bana ya. Buralardan bir yerlerden geçeriz elbet.
You should be one level lower. Eyes peeled. Look for a way down.
Nereden? Tamam. Kaldırdık mı bunu? Oba. Atladım.
Now, look for a maintenance room. Bet anything you'll find a power source inside.
Girdik abi. Buraları lootlayalım. Burada bunu da aldım. Şunu da aldım.
Got an access point, but no power.
Hmm. See if you can restore it.
Ha, nerede şu?
It's the only way it can be of any use to you.
Buluruz elbet bir şeyler ya. Hop. Ha, bak buldum yine. Elimle koymuş gibi ya. Ben koydum kardeşim.
Turn something on.
Nice, V. Exactly what we need.
Dur bir dakika. Şurada loot bırakmıyoruz. Hani loot lazım biliyor musun? Başka? Abi açalım.
Okay, we're up.
Perfect.
Abi taba, taba basarak tarayarak ilerlemek olayı mükemmel ya.
Breaching systems now.
Hani önemli yerlerini direkt altını çiziyor zaten sana.
Hmm. Ancient, no, proto-ancient protocols. Largely corrupted data. Give me a sec.
Bazı oyunlarda kayboluyorsun.
Need to ping one of our sats. Let's see which active Dogtown network links to this infrastructure. And putting in a back door. Ready to roll.
Ready.
Hop on the platform.
Geldim geldim, beni de bekle.
I'll guide you to the garage from there.
Hang on. Okay. Relic hack first. Then you slap the muzzle on Johnny. Now you bring some pile of scrap metal back to life? Serious trickery all. Who taught you?
V, I'm an N U S intelligence analyst, trained under the best peeps in the biz. And they took me on because around age thirteen, I got the local Ripper to sell me a beat-up old tech.
Ama bir Judy olamazsın, anlatabildim mi?
Rarely left the net since. I got noticed, the rest is history.
Got a feeling story's incomplete. Likely longer, more twisted.
<laughs> Bence de.
Might be.
It might be.
Nerelerdeyiz? Şuralardayız. Beyler loot, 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 loot.
Apologize up front for the query, but I gotta ask. Konpeki Plaza heist. Why?
Konpeki was pure ambition.
Aa, hırsımız için diyebiliriz ya.
Sometimes you hit a rut in life. Want to blaze your way out. Do something you'll be remembered for. Set my sights too high, I guess.
Yeah, I know the feeling. But ambition, confidence, they're not bad in themselves.
No. Their human toll can be.
Maybe.
Ama sonuçları ağır olabiliyor tabii. Hatta sevdiğimiz bir dostumuzu dahi kaybedebiliyoruz. Yapacak bir şey yok. Seni ekleyebiliyor muyum lan ben? Yok. Bir işime yaramıyor yani eklesem de. Ay. Ne oluyoruz? Oğlum zaten çıktım. Niye geri götürüyorsun beni? Hadi gidelim.
What the?
Senden hızlısı mezarda diyorum sana. Aa, ne?
You alive?
Ulan bari cümlemi bitireydim. Yaşıyorum tabii ki.
Think so.
Hop. Düşmeyeyim. Ha, burada bir şey var mı? Yok. Ha, burada birileri yaşamış da paralar var. Başka bir şey. Kalmışlık eşya, eşyaları. Bak dedim birileri yaşamış buralarda diye. Bu arada bunu da alayım. Aa, orada loot var mı lan? Selamünaleyküm. Loot loot diye diye öleceğiz buralarda. Yemin ediyorum loot kavmine denileceğiz ya.
You need to hang tight for a sec. By the way, must have gotten old by now. Following a faded rocker boy around. Strikes me as tired.
Birileri fan değil galiba.
Heard about a choom had a blade stuck in his faceplate come the end of a gig.
Alışıyorsun be.
Kept it. Said it gave him character. Moral of the story, peeps get used to all sorts of shit.
Not everything, though. And not all of them.
Oğlum Johnny iyi biri lan. O kadar da kötü değil. Hani ilk başta bir e, itlik köpeklik denildi de sonradan okey gibi. Aa, biri düşüp ölmüş. Kim lan bu salak? Alayım. Alayım, alayım, alayım. Bu ne? Aa, bak ben buraların kurduyum diyor biri. Bak buralar benden sorulur ya. Sağlammış. Bak bak karanlıkta bir bok görünmüyor ki düşüp boynunu kıracaksın. Sana ayrı, ağzını ayrı aç. Derken biri gitmiş sonra. Ya burada loot unutmuşuz da. Geri gidip alamam. Neyse.
O kadar da loot değil.
V, President Myers wishes you the best of luck.
Kardeşim ihtiyacımız yok.
<laughs> Nice.
Selam söyle.
Tell Madam President I said, uh, hey.
Hay.
You got it. I laid out the details of our plan.
Hay canım.
Typical Rosalind. Keep me apprised, she says calmly. Just sitting there, sipping her gin, looking through her agenda, postponing meets. Woman's unshakable.
Hani bize oğlum ya? Hani bize? Adam orada takılsın. Ya biz burada karanlık tünellerden geçtik. Ağzına sıçayım. Neyse. Olur böyle. Nazar boncuğu, nazar nazar. Nerede e, en son save aldı lan bu oyun? Hadi ben bir yerde save aldım da.
Looking through her agenda, postponing meets.
Ha, yakında almış, okey.
Woman's unshakable.
Bu oyun güzel yanında bir şey. Bu yani. Yani mutlaka save alıyor yakında. Lan nereye düştüm ben? Ha, tamam. Hani ağır ağır save alıyor yani. Sen unutsan bile kurtarıyor seni. Şurada bunda bir şey vardır lan. Bak. Tık tık.
Markings here.
Aç.
No sign of looting.
Check it out if you have to. Just hope it's not dud ordnance.
Hı.
Doesn't explode.
Hı. Yok merak etme, hop. Al. Oğlum vallahi loot loot diye diye gideceğim ya. Dur. Para lazım da o kadar da değil. Hadi gidelim.
Bright as the cityside metro, huh?
Burada bir şey var mı lan? Nereye gidiyor bu yol?
Reminds me of when I was starting out.
Vallahi Eskişehir metrosu gibi.
I'd look for places like this.
Dur bekle.
Set up a power bypass, jack in, essentially steal my way onto the net. Grab the riskiest gigs I could find, learning as I went.
Hmm.
The hard way, usually. But sometimes, a few times, I really pulled off coups.
Neyse.
Anything I'd find on B B S gossip feeds?
Beni bekle lan.
Hmm. Biotechnica in sixty-three or four. Fermentation facility in Oregon, off the grid hack. Sound familiar?
Hmm, yeah.
Nope.
Sensing a buzzer.
But you're nowhere near impressed.
No, no. This is...
Benim etkilenmiş halim bu öyle diyorum sana. Ne alıyoruz? Neredeyiz? Soldan mı? Sağdan mı? Nerede? Çalıştıralım.
Dosyalar hiçbir bok yok, tamam. Girelim abi içeri.
Elevator. Hop in.
Sol, sağ. Yok.
I'll do the rest. You'll be in Dogtown in a minute.
Tamam, bekliyorum kardeşim, hadi hazırla.
Try to steer clear of Hansen's goons.
Speaking of Kurt Hansen, what else you know about him?
Bu adamın hikayesi ne ya? Bir onu da söylesene bana.
Hansen was an officer, Militech. Tail end of the Unification War, his unit was tasked with taking Night City. They managed to secure a foothold in the southmost pocket and stuck around.
Hı hı. Ondan sonra da ayrılmadı.
Refused to demobilize, laid down their weapons, founded Dogtown instead.
Traded one conflict for another, basically.
Hot or cold, no better way to make a buck than war.
Büyük ihtimalle. O yüzden sürekli dünyada bir savaş dönüyor. Neredeyiz? Buradan mı? Niye zorlayarak? Yani, yani gücü çok fazla vermediğimiz için en azından üçle kurtarabildiysek okey.
Up the stairs, through storage.
Ki zaten güce çok fazla vermeyi düşünmüyorum.
You should pop into the market.
Kanka loot var burada ama. Burada. Buraya giriş yok. Buradan. Buradan mı aşağıdan? Aynen. Dur. Önce şu lootlarımı alayım da. Al abi, al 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 al. Tamam. Çıkabilirim. Ve kara borsaya geldik diyor. Ben demiyorum, o diyor. Nereler buralar? Oh. Ha, İtyaka'ya girdik abi. Ne oluyor lan?
Radical nods, Chin.
Kanka suratına ne oldu senin ya?
Never seen anything like that on a non-maelstromer.
Uh, you mean this? Ain't seen nothing yet. Check this out. Or this shit here. <laughs>
What happened? Some kind of accident?
Adam kendini açmış moruk.
There's a bunch of theories. Cyberpsychosis, childhood accident, mind blast, body dysmorphia. Take your pick.
Which one's the real one?
Ha, bizim hayal gücümüzü bırakıyorsun.
Uh, whichever one's gonna land me a sale. <laughs> uh, speaking of, uh, how can I help?
Kanka ben bir şey almak istemiyorum senden ya. Salla. Bana şurada bir yerlerde radyocu madyocu bir şey yok mu ya? Ha var burada. Radyocu dedim ya. Siber şeyci. Al zil. Basalım abi. Minarta candır bu arada. Yani bir gözünüz Minarta'da olabilir bu oyunu oynarken.
Welcome, welcome to the only net running store you need.
LoL oynuyormuş gibi düşün.
Find everything you didn't know you wanted and more!
You a netrunner?
Kaç yaşındasın lan sen?
You're just a kid. <laughs>
Really? What gave it away? Hey, everyone! Secret's out. I'm just a kid.
You may be a little shit, but even so, hate to see a sharp brain like yours go to waste in Dogtown.
Kapat lan çeneni.
Rather be a kid genius in Dogtown than a big dumb gonk like you.
Bunu senin ağzını burnunu kırarım çocuk.
Here to browse your demons and quick hacks.
Neyse.
Then you're in the right place, Choom. Better believe it. I only care.
Tamam tamam ver hadi.
Hit me.
That's what.
Boş yapma. Abi sat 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 para lazım bize. Ee, lan beyazları satacaktık değil mi? En son öyle konuşmuştuk. Neyse para lazımdı. Arada kaynamış oldular. Beyazı sat, beyazı sat. Çünkü bunların bana şeyleri lazım. Geliştirme puanları zırhı e, yok edeceğiz bunların hepsini. Kısa devre. Buna gerek yok. Sat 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 sat. Sat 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 sat. Şimdi çocuk, çocuk adam bana ne veriyorsun? Bu ne? Kalıcı olarak R M diğerini. Abi alırım. on iki bin verdim. Başka neyim var lan çocuk adam? Ee, bu ne? Bu önemli, aldım. Şunları al alacak param yok. Para bitti oğlum yine ya. Evet. Hayatta vermem bu kadar para zaten sana. Zaten şu an ben kendim yapabiliyorum. Üst seviyesine bakıyorum da. Var mı üst seviye? Ne bu? Hafıza temizleme. Ha, tamam gerek yok ya. Ne? Pink gerek yok. Ne? Sakatlama. Ne? Tamam ya o kadar da değil. Tamam bunlara gerek yok. Hmm, hı, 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 hı. Alamıyorum değil mi? elli bin para yok. Şunları satsam elli bin olur mu? Deneyeyim. Yani normalde satmayı pek planlamıyordum da. Galiba ruhumu satacağım. Yine el- kaç bin istiyorduk? Tam elli bin. Şunu da sattım. Aa elli bin iki yüz oldu. Dur. Alabiliyor muyum öyle? Yok. Ufacık. Şunu sattım. Eh alıyorum. Aldım.
Tiancha, come quiet.
Hadi gidelim. Böyle şeyler lazım bize moruk.
Kończymy ze stadionem.
Selamünaleyküm. Oo gülüm.
V, um, been meaning to ask.
Lan.
How bad is it for you?
Moruk. Ee, nalla dikmeden kurtaracağım seni merak etme.
Why'd you ask?
Just been on my mind since I patched in. Maybe because I've had your Biomon feed floating in front of my eyes all the time. Sorry.
Don't fret. Relic will do me in, sure, but not before I save you and Myers.
Hı,
<sighs> Not, uh, what I... I just want things to work out for you. You're fighting for yourself.
merak etme gülüm. Hallederiz.
Deserve another shot.
Nice to hear. Hope you're right.
Chin up. We're in this together.
Sen nesin oğlum? Biz hallederiz ya.
There is that.
Sen güven bana ya.
Haydi şantiye gidelim. Hop zıpladım gittim.
Turns out I will be staying at the stadium after all.
Selamünaleyküm beyler. Hoppa. Nereden geliyoruz? Loot var mı beyler? Al şunlar.
All right.
Çulman rahat ol ya.
Time to got up on the roof.
The hell for?
For the view. And I'm not being coy here. I mean, you'll see where we land, literally.
Manzara için çıkacağız. Neden çıkacağız oğlum? Görüş için tabii ki. Aa burada bir şeyler var. Allah abi Allah. Devam. Şuradan çıkamıyor muyum? Yok illa burası. Selamünaleyküm. Kardeşim loot varmış. Benden kaçmaz abi. Koklayarak bulurum loot'u. Bulsam da <laughs> kullanamam. Peki kullanabilmek için elimden gelecek bir şey var mı lan? Yok. Tamam o zaman. Şuralarda bir şeyler var. Aldım aldım aldım. Bir yerde çatıya çıkalım. Çıktım.
Take the elevator. Shit!
Çatıya çıkacağız.
Blew a circuit. I've lost access.
What now?
Try and restart the generator.
Hallederiz. Rahat ol.
You upset or something?
Bunlar, makine bunlar.
I detest wrinkles like this, when things don't go as planned.
Yeah, forget about it. Junk upon junk here.
Finally, hop in. Elevator's roofbound.
Hadi çıkalım.
F Y I,
Oğlum silah mı takıldı değil bende? Niye alamıyorum?
we're about to cross into Night City airspace.
Yok takılı.
Might be a bit of a shock.
İnişe hazır mısın?
Braced for it? And whatever comes next.
Not sure one can ever be ready for a forced landing. In Dogtown, of all places.
Hı.
But having you means my chances are looking up.
Tabii ki ben varsa her şey yolunda gider kardeşim. Gel. Sen güven bana ya. Haydi buradan. Nereden yukarı çıkıyoruz lan? Yemin ediyorum e, One Piece'i izleyen varsa Zoro'ya döndüm oradaki. Asla doğru yolu bulamıyor. Haydi girelim. Yukarı çıkalım, yukarı çıkalım. Çıktık. Manzara güzel ama.
You made it. Good.
Ama biraz pis.
How's the sitch on board?
Ee, ne durumdasınız?
Stable, but tension's rising. Unsurprisingly.
See that? It's us. Space Force One.
Nerede?
We're descending.
Ha, gördüm.
For a rough... Oh, fuck.
What? What's going on?
Ne oluyor? Arkadan ses geldi. Aynen.
The hell?
Aynen abi. Ve güm. Yok.
Songbird!
Saptırıcılar. Aa, ikinci roket.
V, the president! You have to...
Galiba güle güle.
Songbird!
Ayva yedik.
God damn it! Holy shit! Shit!
Oğlum bak o bana geliyor.
Shit!
O bana geliyor. Lan.
Fuck me! Ugh! Oh.
Ay. Bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar.
Okay.
Yeni bölümde hadi başka kurtarmaya gidelim.
Got this. Save the president. Sure. No fucking problem.
NimbusMare'ye tekrardan hoş geldiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.